Hocam merhabalar. Komedi ve dram alanında yetenekliyim. Eğer uygun görürseniz bir işinizde kendimi ispatlamak isterim. Saygılar.
Bana bak Nazan. Bu böyle bütün gün yayılıp duruyor. Böyle olmaz. Mandıraya girsin çalışsın. Ya kazık kadar herif oldu hala senin eline bakıyor.
Vallahi girsin çalışsın bence de.
Abi bir dakika, bir dakika. Benim bir işim var zaten. Ha, aktörüm ben, ne alaka mandıra?
Hani nerede? Seni göremiyoruz ekranlarda. Yüzlerce dizi var, bir tanesinde figürasyon bile yapmıyorsun. Bu nasıl aktörlük, ben hiçbir şey anlamadım. Bana bak, burası senin babanın çiftliği değil. Herkes gibi çalışacaksın.
Tabii tabii çalışsın. Abla sen bir iş bul ona.
Anne olmaz, mandıra falan.
Olmazsa işte kapı Fuat Bey. Git başının çaresine bak. Burada kalamazsın.
O, yok yok sen bir işe yerleştir abla onu.
Veysel Efendi, şu bizim Fuat'ı al yarın mandıraya götür, bir iş ver, çalışacak.
Tamam Candan Hanım. Zaten depoda işçiye ihtiyaç vardı. Ben yerleştiririm onu oraya.
Tamam. Ne yapıyor, ne ediyor her şeyden haberim olacak. Sakın bir ayrıcalık tanımayın.
Peki. Peki Candan Hanım.
Ay aşk olsun abla. Kahya'ya mı kaldı benim oğluma iş bulmak?
Ay Nazan, senin lise mezunu oğlunu müdür yapacak halimiz yoktu herhalde. Mandırada bir iş bulacak işte Kahya. Sabah erkenden hazır ol.
Ya anne, biz bunun için mi geldik buraya ya?
Ya ne yapayım oğlum ya? Ben ne yapayım? Elimden gelenin en iyisi bu. Senin aklına bir çözüm geliyor mu? Ha? Geliyor mu bir çözüm? O babam var ya, ömrümüzü yedi bizim. İşte bu. Geldiğimiz yer burası. Dilenci gibi artık önümüze ne atarlarsa yiyeceğiz. Sinir bozdu ya.
Ya tamam, tamam, tamam sen ağlama dur. Ağlama bak bir yolunu buluruz.
Ama var ya ben onu göstereceğim gününü, ona göstereceğim. Bir de var ya abla olacağım.
Ya tamam ben bulacağız bir yolunu.
Ya Allah Allah. Ya kardeş burası ne kadar güzel bir yermiş böyle ya. Ha? Ha çiftliğin eskiden değirmeniydi herhalde burası değil mi? Tamam evet.
Ha yok, burası çiftliğe ait değil ya. Arazi bunun sınırında bitiyor. Benim burası. Yeni aldım.
Ha, ne kadar hoş. E sen ne yapacaksın burada? Ha tamam, evlenince gelip burada yaşayacaksın.
Vallahi öyle düşünüyorum ama bakacağız.
Gelin de amma şanslıymış ha yani. Adamın burada ömrü uzar be, şuraya bir bak.
Ha? Gülizar da bayılıyor buraya.
Oo sever. O var ya böyle yerlere aşırı sever. Bayılır yani buralara.
Gülizar'la yakın arkadaşmışsınız. Bayağı merak etti seni.
Tabii biz hiç ayrılmadık ya. Vallahi ben de onu çok merak ettim ha. Neyse çok şükür Allah seni çıkarttı karşımıza. Yoksa kızın sonu kötüydü yani.
Senin başın da ondan derde girdi herhalde. Çok yakınsınız ya.
Tabii tabii. O Şerif denilen cadı sıktı benim bacağımı. Yoksa ben çoktan Gülizar'ı uçurmuştum İzmir'den. Acımadılar ama işte bize yani. Olsun ya, sorun değil yani.
Ha. Onun için ölümü göze almışsın.
Alırım tabii. Yani imkanları dahilinde dövüşürüm ben. Bu hayatta beni gebertmeden kimse Gülizar'ın kılına dokunamaz.
Hı. Büyük aşk diyorsun yani.
Nasıl laf konuşmak ya? Estağfurullah yani ben ona gözle mi bakıyorum? Hem <laughs> zaten Gülizar kim, ben kim ya? Allah Allah.
Neyse. Sen şimdi yorgunsundur. Sobaya bir iki odun daha atarsan sabaha kadar idare eder seni. Eyvallah.
Allah Allah. Vallahi cennete geldim ya. Ay. Ulan. Bunu çok sağlam bir yere saklamam lazım benim. O tek soy kapılara dayanmış. O tek soyun öyle bir açığını bulmam lazım ki Şerif bu görüntüleri kendi eliyle versin polise. Kolay gelsin.
O ezdiğin otlar var ya. Bunlar yeşersin diye ben koca bir sene bekliyorum. Geldin tak diye ezdin. Ama insanoğlu işte değil mi? Şuursuz.
Ya ben otlakta yürüyordum. Bilemedim yani özel bir bahçe olduğunu. Tamam kusura kalmayın ya. Suçluyum tamam.
Evet suçlusun. Ama üzülme. Hepimiz suçluyuz.
Nasıl?
Allah Allah. Sanki benim derdim başımdan aşkın değil. Bir de o kuşun derdine düşeceğim burada ya. Gidin biraz daha uyuyayım ya. Böyle sabah sabah değişik değişik karakterler, tipler. Saçma sapan nasıl bir yer burası ya? Nereye basayım ben, nereye basayım ya?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.